Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle baloncuk yapacağım. Bu karışım nasıl yaptınız diyorsa, nasıl yaptım diyorsanız size anlatayım. İlk önce birazcık su, sonra da birazcık sıvı sabun. Bu sonra da kulak damlası. Bu nasıl yaptım diyorsanız bunu ilk önce şişeyi kestim ortadan, sonra böyle uzun ya da kısa çorabı koyuyoruz. Böyle kesilen yeri sonra o yaptığımız karışıma batırıp üflüyoruz böyle. Kanalıma hala abone değilsiniz, abone olup like atmayı unutmayın. Kendi kanalıma linkini bırakıyorum. Oradan beni takip edip izleyebilirsiniz. Ama saçınızı sürmeyin, yoksa saçınız kirlenir. Üstünden böyle alıp üfleyebilirsiniz böyle. Eğer köpük biterse tekrardan o yaptığınız karışımı içine batırın. Ve sonra da üfleyin yine. Bu da sizin için. Buradayım. Elinizle oynayabilirsiniz ama saçınıza sürmeyin söylediğim gibi. Yoksa saçınız kirlenir. Uy, kaçmış bu da buraya. Ama sakın burayı sürmeyin, yoksa üfleyemezsiniz. Altı da batırın ya da elinizde köpüklerle sürün yeterli. Bu da size için geliyor. Uy, yüzüme geldi. Eğer bu kanala 100 like gelirse bunun yapımını da size çekerim.
Hop. Bakın yakaladım. Yakalıyorum, yakaladım. Yakaladım. Gördünüz mü nasıl yakalıyorum? Elimi böyle yumruk yapıp şu kısmına koyuyorum. Sonra da böyle yapıp yakalıyorum. Sonra birazcık alıyorum bir daha. Hop. Siz de evinizde annenizden yardım alarak bunu yapabilirsiniz. Herkese bay bay. Bu videomuz da burada bitti. Herkese görüşürüz.